Ama
Arabamız madem büyük, paramız da büyük olacak gibi.
<laughs>
<laughs> Ben gördüm önce. Önce ben gördüm. Aa bir dakika, bir şey gördüm. Yankı. Tabii ki ben kaptım. Gördüm. İlk ulaşan kazanır arkadaşlar. Koy gösterme ama 200 var arkadaşlar içeride bir yerde.
50!
Ama 200 hala yok ortada. Bir dakika.
200!
Ya nasıl bu? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selma Kosif.
Ben Yankı Kosif.
Nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Bugün yine şahane bir videomuz var sizler için. Bugün daha önce de ilkini çekmiştik ve siz çok beğenmiştiniz. Bu kez arkamızda görmüş olduğunuz gibi Rexx'te para bulma oyunu yapacağız ve bu kez arabamız madem büyük, paramız da büyük olacak.
Ama
Tam 1000 lira saklanacak içine birazdan bizim için, Yankı ile ikimiz için.
of.
Artık ne olur sonu kim daha fazla para bulursa arkadaşlar diğerinin parasına da konmuş olacak.
Ama bu anne bu videoyu bir kere yapmıştık değil mi?
El koymuş olacak, bilemem. Evet, bizim kendi arabamızda yapmıştık.
Ama o zaman içte yapmıştık. Bu sefer dışta da var. Yani benzin yerine falan koyabilirler. O yüzden dikkat.
Artık bir ipucu verme Yankı yani. Herkes artık kafasında şöyle bir arabaya şöyle bir bakarız, ondan sonra saklanır. Gözümüze kestirdiğimiz yerlere ilk olarak bakarız falan filan. Artık ne yapacağımız bize kalsın arkadaşlar. Sizler seyirci olarak umarım eğlenirsiniz.
Anne
Biz birazdan çok eğleneceğiz çünkü.
bir şey söyleyeceğim. İnşallah şuraları koymazlar. Bak şuralar çok zor.
<laughs> Yankı.
Nasıl şey?
Arkadaşlar videomuza geçmeden hemen önce beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olun ve bizleri Instagram hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Kosif Selma ve Kosif Yankı hesaplarından. O zaman geçelim. Hadi bakalım, şimdi Enes'e tam 1000 lira veriyorum ve arabanın içine saklayacak ve biz bulmaya çalışacağız.
Sizi şöyle dışarı alalım o zaman abla.
O zaman biz görmeyeceğiz böyle, bir uzaklaşalım biz. Arabayı açayım önce şöyle.
Ve arkadaşlar hazır. Şu an her şey tamam değil mi Enes?
Aynen abla.
Tamam. O zaman Yankı bir dakika ya, süre başlasın, bir şey yapalım bir dakika.
Hani dur be.
Öyle hemen dalmayalım yani. Arkadaşlar bu arada Yankı'nın görmüş olduğunuz gibi GoPro'su hemen kafasında. Siz de Yankı ile birlikte arayacaksınız. Böyle harıl harıl arayın birlikte.
Yani hayır yani onlar benim gözümü gör.
Aynen öyle. Yankı nereye bakıyorsa sizler de onu göreceksiniz zaten. Haydi bakalım Yankı. Şimdi şuradan başlayalım bir dakika.
Hayır ben.
Hayır, tam arabanın önündeyiz ve artık sağa mı ayrılır sola mı bilmiyorum.
3 2
Bir dakika. 3, 2 ve 1. Hadi bakalım.
1.
En fazla parayı bulan hemen hemen içeriden başladım ben arkadaşlar.
Buldum.
Ne?
Buldum.
Ya bu kadar hızlı olamaz. Bu kadar hızlı olamaz. Bu ne ya? Nasıl olur yani? Ya of Yankı ya.
Buldum.
Aa buldum, ben de buldum bir tane, bir dakika, 50 TL buldum arkadaşlar.
5 buldum.
Hemen cebime koyuyorum. Aa 5 5 5 5 5 çok kolay yerdeymiş. 5'i arkadaşlar hemen çok kolay buldum onu ya. Bir dakika bir dakika. Aa bir dakika düştü bir şey, bir dakika. 20 TL. Arabanın içine girmeden hemen.
Anne bu nasıl?
Şu ana kadar sonra hesaplayacağım. Dolduruyorum cebimi şu an. Bir dakika. Aa Yankı bana yol gösterdi arkadaşlar torpidoda.
Ya. Ama annem.
Bir dakika, daha başka olabilir bilmiyorum.
Ama ben görmüştüm.
Aa ya çok şanslıyım, çok iyi ya. Arkadaşlar topluyorum paraları.
Ben bir sürü buldum.
Bozuk para koymamıştık ama. Allah Allah, hiçbir şey de görünmüyor. Arkadaşlar sadece arabanın içi değil bu kez, dışını da. O şekilde anlaştık ama hiçbir şey görmüyorum. Aa Yankı. Hiçbir şey görmüyorum. Yok ki. Vakit kaybetmeyeyim en iyisi. Bir dakika. Bunun altına bakmıştım. Neyse giriyorum içeri arkadaşlar. Daha böyle derinlemesine daha ince bir arama yapacağım buralarda. Bakın ya kolumu falan çektiriyor. Git başka yere bak Yankı.
Hayır dedim.
Benim bulduğum yerlere karışma. Bir dakika, burada bir çöp kutusu var. Bir dakika. Elimi soktum şöyle. Aa bir şey geldi elime. Bir dakika. Bir dakika buldum galiba. Ne çıkarsa artık bahtıma bilmiyorum. Oo bir 20'lik daha kaptım arkadaşlar.
Ya anne bir saysana.
Hemen. Anneciğim iyi bak, ne yapayım ben? Ha en son sayacağız.
Bunu bir say.
En son.
Ya ama annem haksızlık, bütün hepsini sen aldın.
Kim alırsa bütün paraları alır. Bir dakika.
Buldum.
Burada yok.
Buldum.
Ya dolduruyor, cepleri dolduruyor arkadaşlar ama ben de fena değilim. Gayet iyi gidiyorum.
Ben 100 aldım.
Bir dakika, bir dakika.
100 bayağı kazandım.
Burada hiçbir şey yok.
Vallahi evet yok.
Aa, şaşırdım gerçekten. Buna da bakacağım.
Dur dur.
Aa arkadaşlar.
Buldum.
Ya Yankı nerede buldun? Yankı şunları para zannetti arkadaşlar.
Bunun içinde.
<laughs> Bunlar para değil.
Ay anne.
Ben şu hemen 5 liramı koyayım da arkadaşlar elimden falan düşürmeyeyim tekrar. Şöyle de yerleştiriyorum sürekli ama en son sayacağım. Ya Yankı ben gidiyorum vallahi buradan. Burada bir şey kalmadı herhalde arkadaşlar. Ben diğer taraftan dolaşacağım. Yankı bir de ben neredeysem oraya geliyor. Git başka yere kardeşim, değil mi yani? Hemen buradan geçiyorum. Diğer taraf çıkmıştı. Aa buldum.
Ya.
Ya buldum, ne yapayım ama ben bu...
Al.
Aa hayır, olur mu öyle şey? Aa Yankı ama ben buldum. Arkadaşlar da gördü. Zaten senin gözün onlar. Onların gözü de sen.
Anne, mama işte kapacaksınız ben aldım.
<laughs> Nasıl olur ya? Ya inanmıyorum ya. Ben açtım aldı oradan ya. Aa buldum bir tane. Bir tane buldum, 10 lira. Çok kolaydı, çok kolaydı.
Bul sen bul.
Yankı nasıl görmedin? Yapacağım şöyle arkadaşlar şuradan.
Ya anne ne yapıyorsun?
Bir dakika ya.
İlginç.
Arıyorum Yankı, ne yapayım, arıyorum. Yankı şuralarda bir boşluk var. Bir dakika. Bir şeyler var ama görünmüyor. Aa Yankı, Yankı. Tabii ki ben kaptım. Ben kaptım, bu da benim.
Kaç?
<laughs> Ya 10 lira işte, 10 lira buldum.
Ha kaç? Ha.
En son sayacağız. Bilmiyorum, toplamda bayağı biriktirdim ama.
Ben 50 falan aldım bu.
Bir dakika, bunu indirmeden vallahi düştü arkadaşlar. Bir dakika, şuralarda var mıdır? Ya Yankı ruhsatı muhsatı hepsini atıyorsun oraya. Koyalım yine yerine, dur. Bence ben ön kısmı tamamladım. Yani önde daha benim görüp görebileceğim bu kadar yok yani. Ben arkaya geçiyorum. İşte Yankı benden önce geçti gördüğünüz gibi. Of, buradayım şimdi. Hemen paspas altlarına yine. Aa, Yankı. Yalnız keskin gözlerim var, görüyorum ama Yankı yine kaptı arkadaşlar. Allah'tan 5 lira kaptırdım bu sefer. Çok da önemli değil yani o kadar. Çünkü ben ne 50'ler topladım yani. Bir dakika Yankı. Buralarda olması lazım ya. Arka taraf bu kadar boş olamaz. Bu kadar boş olmamalı. Aa bir dakika, bir şey gördüm. Ya bir dakika. Ya Yankı. Ya arkadaşlar ya. Ben görüyorum, Yankı kapıyor.
Ya.
Burada da var. Aa! Burada da var derken Yankı'nın parası zannettim. 200 TL çıktı arkadaşlar. Şunun arasından. Aa! Yankı burada da kalmış.
Ya anne.
Aa burada da var falan deyip çektim. Ve yeni bir para daha kazandım.
Ya ama anne.
Artık sırtım yere gelmez. 200 yani. Ya parçaladı ortalığı, yedi yani. Yedi. Aa, bir dakika ya, şuraya da bakmamıştım. Burada yok yok yok. Benim baktığım yerlere değil, kendi akıl ettiğin, düşündüğün yerlere bak Yankı. Neyse, arabanın içini sana bırakıyorum artık. Ben 200 buldum ya arabada. Daha ne olsun arkadaşlar. Şimdi arabanın çevresine bakacağım. Çok böyle şey yerlere bakmam lazım. Anneciğim dışarıdakiler Yankı'nın söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü ufacık girecek oradan görecek yani. Ben göremiyorum. Ya çekil ama bak Yankı, kolumu falan öyle çekiştirme.
Sen çekiştir o zaman.
Arkadaşlar haksızlık olur yoksa. Bir dakika.
Dur.
Bir dakika.
O zaman ben operasyon yap.
Ne yapacaksın acaba? Yok ki Yankı burada.
Anne.
Olsa göreceğim zaten. Yok. Ne? Buldun mu yoksa? Nasıl çıktı Yankı? Aa, gerçekten yani Yankı'ya şuradan çık desem çıkmaz ama <laughs> o oyunda çıktı yani. Kaldım ben burada. Yankı bulursa Yankı'nın arkadaşlar yok yani. Çıkacağım. Dur. Çıkacağım ama nasıl çıkacağım? Buradan nasıl çıkacağım?
Anne nasıl söyleyeyim mi?
Ne?
Önce bak şuraya bas.
Basayım mı buraya? Bak şuraya, bak şuraya basayım.
Ben önce oraya bas.
Bak şuraya basayım. Şöyle şuraya basayım.
Evet oraya bas.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sonra şuraya.
Hop. Ay çıktım vallahi, çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar Rexx'in kasasında para arıyoruz yani.
<laughs>
Para avına çıktık. Yankı, ben hiç gözüme çarpmıyor. Hiç yani.
Dur anne dur.
Bak bir tane bile yok.
Dur bak.
Aa, gördüm. İlk ulaşan kazanır arkadaşlar diyecekken. Ya arkadan ya anneciğim dur, kaç liraymış?
5.
Bir dakika, 5.
50.
50. Ya 50'yi aldı, kaptı 50'yi. Gördüm, ben ulaşamayacaktım zaten, öndeydi arkadaşlar yani. Ama yok ki burada başka. Yankı dikkatli ol. Bence burada yok arkadaşlar, ben bakıyorum yani. Tamam her yere bakıyorum, her yere. Şu an en tepedeyim zaten, her yeri görüyorum.
Bir 50 mi vardı?
Yok vallahi, vallahi yok. Ben sana söyleyeyim.
Anne bu 50'yi bulmak başarılı bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Ay bir dakika Yankı, düşeceğiz. Ay ya düşeceğiz diyorum, dur. Aa, bir dakika dur, otur.
Çekil.
Bir dakika.
Çek kendini.
Ya Yankı, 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 Yankı. Yankı sallama sakın, gidiyorum. Sallama sakın, iniyorum. Arkadaşlar ben gerçekten burada ümidi kestim. Yok yani burada yok, bir de çok sallanıyoruz falan. Tırstım yani. Yankı inemiyor. <laughs> Yankı inemiyor. Ben alayım mı seni Yankı? İneyim mi önce? Dur. İneyim önce. Bir dakika.
Annem ben bu çatıya anne ben bu çatıya tırmanmasaydım onu alamayacağım.
Hayır <laughs> ben de inemiyorum. Evet de orada daha fazla yani varmış gibi geliyor bana ama hiçbir şey görünmüyor. Alttan şöyle bir bakıyorum Yankı ama yok. Yankıcığım ben iniyorum. Hop seni de alıyorum şimdi, gel. Gel bakalım şimdi. Neyse o korkulu an gitti arkadaşlar.
Anne.
Gel. Umarım yoktur ama tahminimiz gibi.
<laughs>
<laughs> Ay. <laughs> Arkadaşlar biz köpekten korktuk. Köpek bizden korktu. Ya Yankı saçım asıldı. Neye uğradığımı şaşırdım bir anda. Yankı boşuna gitme. Ön tarafları ben bitirdim diyorum sana. Ben her şeyi yaptım arkadaşlar. Şu taraf kalmıştı ama. Yine başladık. Aa! Ya şapkanın içinde böyle bana bakıyorlar arkadaşlar. Bir yüzük daha buldum. Hemen şuralara.
Buldum.
Buldun mu? Nerede buldun? Bir dakika, nerede buldun?
Anne! Çantanın içinde.
Aa! Hiç aklıma gelmedi. Çantayı kaç kere kaldırdım yani. Buralara bakıyorum yine. Arkadaşlar şu paspasa falan yok, burada yok. Alıştık tabii öndeki paspaslara da. Yok arkadaş, ceplerde de yok, yok.
Nasıl tırmandığımı göstereyim mi?
Yani. Göster bakayım. Önce oraya, evet.
Oo, Yankı öğrenmiş arkadaşlar. Yankı gerçekten hemen kavramış yani bu işi. Tamam, harika. Ama yok değil mi? Sen bir kontrol et ama yok Yankı. Baktım ben her yere ince ince baktım yani, yok. Aa, Yankı jantlara bakmadı.
Aa, yan.
İnemez ki. <laughs> Kaldı orada. E gel buradan gel.
Yan.
Saçıma asılma ama bu sefer.
<laughs>
Gel. <laughs> Gel.
Şimdi köpek hala orada bu arada.
Aa, Yankı bir atladı arkadaşlar. Orada ben bağırdım.
Hadi.
Köpek bağırdı. Ne oldu belli değil. Gel. Ortalık karıştı. Gel. Hadi. Gel. <laughs> İşte aynen böyle oldu. Sonra bir baktık köpek. <laughs> Köpeğe bağırıyoruz falan mı zannetti artık? <laughs> Kendi kendine tribe girdi o da. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Yok. Yok, yok. Şu aralardan falan umutluydum halbuki ama yok. Yok yani. Allah Allah. Ya Yankı, Yankı, Yankı. Yankı gördüm bir şey. Bir dakika söylemiyorum. Tamam söylemiyorum. Ben gördüm, ben alacağım onu birazdan. Gördüm, gördüm. Hadi bakalım, iyi bakan görür yani. Gördüm. Sen buradan ayrıldığın an onu kapacağım oradan.
Ayrılmam ki ben.
Ayrıldığın an kapacağım arkadaşlar, gördü zaten nerede olduğunu.
Ayrılacak mı sence?
Şu an sen göremiyorsun. Tam almaya kalkarsam diye. Ya nasıl görmüyor gözünün önünde?
Ha.
Ya of ya, ya of. Yankı ya. Koy cebine, tamam koy, gösterme ama 50 kazandı, yine 50 kazandı ya.
50! Anne ben o kadar para aldım ki artık paralar cebime sığmıyor.
Yani o kadar topladı ki arkadaşlar, ben de öyle ama bak bayağı topladım ama bakalım şimdi göreceğiz asıl.
Fırlıyor.
Yankı son kez arabayı bir turluyorum, şöyle bakacağım, jantlara falan bakacağım.
Aa! Galiba buldum.
Aa Yankı, Yankı bir dakika. Ya ben gördüm önce ben gördüm. Ya önce ben görmüştüm ya, kaptı elimden. Yankı. Ya 20'yi de aldı. 20'yi de arkadaşlar bu arada yeşil çünkü. Ya of. Başka jantlar da var mıdır acaba? Bir dakika iyi bakayım. İyi bakacağım. Şimdi çok dikkatli bakacağım.
Yok.
Yankı hep benim peşimde. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada başka var mıydı acaba Yankı? Ha yok. Yok. Yok Yankı, artık sayalım diyorum arkadaşlar. Ben süremiz de bitti zaten Yankı.
Ben
Çıktık indik. Arkadaşlar süre mi yeter yani? Bitti zaten süremiz. E çıkar bakalım hadi sayalım. Önce seninkileri mi sayalım?
evet.
Tamam. Önce Yankı'nınkileri sayıyoruz arkadaşlar. Şurada sayalım mı Yankı? Şöyle hop. Evet.
Bir tane 5.
Bak hatta şurada şöyle dizelim şöyle. Heh. 5. Evet.
50.
50, 55 oldu arkadaşlar. Durun bakalım neler çıkacak. Yankı neler topladı.
100.
100, 155 oldu.
Oo dedi.
<laughs> Polis imdat oldu Yankı. Bakayım.
50.
50. Evet. 205 oldu galiba.
O 200'lere çıkmış.
Evet, 205.
20.
220 ay Yankı bunu iyice buruşturmuş arkadaşlar. 225 oldu. Yankı bitti mi yoksa?
Büyük var.
Hadi bakalım.
5, 5, 5, 50.
230. Tamam, 230 oldu. 280 oldu.
Oo.
Oo, 280.
20.
300.
Uf. Dolar.
Hadi bakalım.
5, 10.
300, 305, 315. Bitti mi yoksa?
Yok.
Var mı daha?
Var bir tane daha var.
315.
5.
Bu da mı 5? 320. Başka var mı?
Yok.
320. Anneciğim.
300.
1000 liraydı paramız arkadaşlar, biliyorsunuz. 325 çıkartmak ne kalıyor?
Ben 325 mi aldım?
Yankı çok az para kalıyor yani. Bilmiyorum ya. Bir dakika arkadaşlar.
Sen kaybettin demek.
Hayır, ben kaybetmedim, bence ben kazandım. Çünkü bende bir 200'lük vardı, o zaten her türlü yırtacak bence. 325'ini al bakalım Yankıcığım. Tüm cebimdekileri arkadaşlar şöyle gösteriyorum zaten. Başta kazandım gibi görünüyor. Oo, hemen 300, 350, 400, 400, bir dakika.
Anne!
Müdahale yok Yankı.
Anne!
400, 420, bir dakika.
Anne! Anne!
Ne?
200'ü kaptın, sonra 10 aldın, 300 dedin direkt. 210 ne olması lazım?
Hayır canım, 100, hayır 100 ekledim. 10 alır mıyım? 100 ekledim de 300 dedim.
Hı.
Ha, bak şimdi.
Ya kazandı ya.
Böyle 400 oldu, 420 oldu.
Yani tamam şimdi kazandın ya.
Ya bir dakika, kaç?
Hani 410.
Arkadaşlar bulamadığımızı hesaplayacağız. Bulamadığımız kısım arabada, artık onları kaybettik. Artık bilmiyorum ne olacak.
Hayır olmaz.
Bir dakika. Yankı <laughs> hala umutlanıyor. Yankı bir yandan arayabilirsin eğer istiyorsan. Kaç dedik? 300, 400, 425, 450, 10 da 460, 480, 490, 495'im var. Yankı'da da 325 var. Hadi toplayın arkadaşlar, kaç yapar? Kaç oluyor Yankı? Ne yaptın, buldun mu yoksa? 495 ile 325'i toplayabiliyor musunuz arkadaşlar? Hadi toplayın. Yorumlara da yazın. Toplayamadım Yankı. 320, ay toplayamadım bir dakika. 820.
Doğru değil mi?
Heh, tamam.
O zaman 1000 yok.
Arkadaşlar da toplamıştır 820. Eğer yanlış saydıysak onu da bilmiyorum ama iki tane 200 vardı.
O zaman 1000.
Bir tanesi bende, Yankı'da hiç yok 200. 200 var arkadaşlar içeride bir yerde.
Bulacağım.
Bakalım kim bulacak o 200'ü, ben merak ettim. Ya nasıl gözden kaçırdık? Nasıl bu kadar? Bilmiyorum. Hepsini bulup 200'ü bulamamak yani. Hani büyük parayı bulamadık ya resmen.
Ya iki kere iki.
Bu arada bu paraları aldım he Yankı. Onu söyleyeyim.
Yok olmaz.
Son 200 için yarışıyoruz arkadaşlar. 2 dakika.
Ay bunlar benim cebimde.
2 dakika süremiz var. Bulduk bulduk bulmadık. Artık kasada birikir o para, yok yani.
Yankı. Baktım ben buralara, her yere baktım. Yok ki. Yok yok. Yoksa ya niye elimi ya Allah'ım ya. Tam sen arkada ara, ben önde arıyorum. Öne, bir daha öne gideceğim arkadaşlar. Ya gelme öne işte Yankı ya. Bak eldivene şöyle bir elimi sokayım. Yok. Bir dakika, burada bozuklar. Şuradan bir çıksana Yankı. Orada olabilir mi acaba?
Yani ben biraz neyse olur.
Ya ben buralara bak. Aa! Bunu nasıl görmedim ben? 5 daha kazandım arkadaşlar ama 200 hala yok ortada. Bir dakika.
200!
Ya nasıl bu? Ya! Ya Yankı inanmıyorum ya. Bir dakika. Bir dakika, şunu kaldıracağım buraya çünkü Yankı'dan sonra ben hiç bakmadım. Buradan bir şey bulabilirim belki. Bir dakika. Hala 200'le savaşabileceğimi düşünüyorum ama yok. Arkadaşlar imkansız, 5 ve 200. Ben 5 buldum ve Yankı da arkadaşlar 200'ü nasıl buldun ya? Ay bir dakika. <laughs> Arabayı da dağıttık her yerine. Para arayacağız diye. Dur bir dakika Yankıcığım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani Yankı'nın 300 kaçtı?
55.
Benim 325, 525 oldu. Beni her türlü geçti. Ben 5 lira daha alırsam 500'üm oluyordu. 25 TL ile beni geçti arkadaşlar. Artık ama bizim 1000 lira paramız vardı. Biz yanlış bir hesap yapmış olabiliriz bu arada. Çünkü bizim 1000 liramız vardı. 1025 oldu paramız şu an. Yani hesabımıza göre.
Yey kazandım kazandım.
Neyse bakalım. Arkadaşlar böyle bir hesap çıkarttık.
200'ü bulacağım demedim.
Ama bütün paralarımı da Yankı'ya veriyorum dolayısıyla. Çünkü Yankı tek 200'le beni yani hepsine <laughs> zengin oldum diyor.
Oo zengin oldum.
Topla Yankı, koy cebine hepsini. Arkadaşlar yani böyle.
Anne bunlar bir cebe sığmıyor bildiğin.
Sok sok hepsini sok. Heh. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Terden ölüyoruz. O kadar yorulduk ki.
Ben hiç terlemedim.
Aradık ama hakkımızla kazandık.
Bak terlemedim, hala koşuyorum.
Gerçekten Yankı'ya versem de bayağı yani önemli olan yarışmaktı diyelim. Bu oyunu daha farklı yerlerde gelmesini istiyorsanız ya da farklı video fikirleriniz de varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Annem en son 200'ü buldum ya çok sevindim.
Ya <laughs> evet, sonunda bulduk ya. Ben de ya üzülürdüm yani, değil mi? En azından oyunumuza dahil olsun isteriz yani. Neyse bakalım arkadaşlar, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın videomuza, kanalımıza abone olun. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bay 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 bay.
Bay bay.